Size iki tane korku oyunuyla döneceğimi söylemiş miydim arkadaşlar? Evet. Bugün Ice Scream 1 oynuyoruz aga ama biraz zor olacak gibime benziyor. Hoppa. Yup. Şuradan inelim. Şuraya geçelim. Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Hello Neighbor 2 videomuzdan sonra bu sefer Ice Scream 1 oynayacağız.
Looking for the chubby ones.
Tamam reis, sakin.
Going to find these chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Tamam aga. Yani Ice Scream 1 oynamazsak abi ayıp ederiz. Şöyle. Heh. Lan. Hayır. Ya ama. Gel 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 gel. Hoppa. Beni kovalamayı bıraksana lan. Tamam. Aman. Rodcum bak. Piçlik yapma. Ben direkt abi hızlıca bastım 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 bastım. Herhalde bastık aga. Heh. Gelmemiz gereken yer burası. Ama Rodcum. İnşallah gelmiyorsun. Aa, ben nerede diyorum. Arkadaşlar bu arada tekrardan herkese hayırlı cumalar. Hello Neighbor videosundan önce çıkıyorum bunu. Şu an abi sallıyor olabilirim. Aga şu an abi çok o kadar çok sallıyorum ki sallamaktan kapı açılmıyor. Ya aga hocam şimdi biz bir tarafa gideceğiz. Bizim önce bir oyun parkına gitmemiz lazım herhalde. Herhalde abi bir orası olması lazım. Ama hocam sen böyle benim peşine peşine böyle kovalarsan ve bana tezgah kurarsan ben oyuna nasıl adapte olabilirim ki?
Uy, tezgah lan bu. Sen hayırdır bana tezgah kuruyorsun lan? Piç. Seni böyle peşimde süründüreceğim, bekle sen. Tamam. Rotçuk bizi görmeden biz şuradan hızlıca şu arkadaşlar, bir dakika. Tamam. Oo, benzin lazım. Ama Rod gelirse abi sıçarız. Tamam aga. Benzini, arabayı, şeyi, her şeyi halledeceğiz. Oh, tamam. Bir anda sanki bana tezgah kuracakmış gibi hissediyorum. Allah razı olsun be Rod abi. Aga ne bu? Oyunu 4 dakikada bitiriyor muyuz? Şuradan serisinden girelim aga. Serisinden. Tamam. Daha bunun ice cream işi var. 4'ü var. Bunun da ice cream aga çok var. Yani bizi bayağı zorlayacak. Bir dakika. Biz sadece bir 2-3 kere daha oraya buraya gittik. Oyun bitti. İlk ice cream videomuz aga. Ama Rod'cum. Tamam Rod'cum. Sen beni Allah'ın izni, peygamberin kabriyle oyun kasmazsa salacaksın. Sana illa tezgah mı kurmam lazım? Bana şunu bir ananı. Ama illa anana babana sövmemi istiyorsun. Ayıp olacak. Zaten anamla da ilgileneceğim bu kanalda. Ya var ya. Arabaya bak. Hadi. Hadi. Tamamdır. Şöyle eğil. Bakayım sağda sıçarız. Burayı da bir reklamla halledelim. Hadi şimdi. Rod gelirse ağzımızı eder.
Tamam. Oyun bitti. Ananı avradını gelmişini geçmişini. İn aşağı. İn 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 in. İnsene lan. Korkak herif. Ne oldu lan? Anam baban şey oldu diye mi ağlıyorsun lan? Şu anlamda demek istiyorum. Ananı avradını. Yok abi biz bana bildiğin tezgah kuruyor. İnsene lan aşağı korkak. Uy.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Lütfen abi. Allah'ın izniyle bitirelim aga şunu. İşte bu. Sonunda Mustafa Dinozor kanalında bir oyun daha bitti arkadaşlar. Evet. Alkışları göreyim. Şu Charlie'yi kurtaralım aga. Evet. Hadi bakayım. Hoppa. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Selametle kalın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bunun da aga ikisi de var. Hadi hocam burayı da bitirelim ve obez arkadaşımızı da burada kurtaralım.